Ankara'da Keçiören'de dedi. Başka bir şey yok. Konuşmamız çok da ağlıyorum gencim. Düştüm yola gittim. Araba araba yok. on sekiz saat yayan gittim, hilaf olmaz. Ayağımda çarığım dağıldı. Çarık vardı eskiden belki de de duyar. Neyse bir ölene yıkılmış bir ölen, onun duvarın dibine böyle oturdum. Araba maraba yok. <clears throat> Ağlıyorum orada. Bir de bir kamyon geldi. Nereden geldiyse kamyon gelmiş ya. Kamyon oldu. Kılıç doğru mahallesi. Gel bin bakayım diyor. Bindim, saman pazarında indim. Ağlayarak gidiyorum, Keçiören'e vardım, hep yol var. Her tarafa. Allah'ım ne yaparım ben şu yanına gideyim dedi. Bilmiyorum o zaman şeyhin kerametini götürmesin diye bilemiyorum ya, götürüyormuş efendi. Böyle. Neyse avlusunun içine girmişim. Bin kepotsun böyle.
Allahu Ekber.
Hiç bilmem. Bir adam geldi bana. Dedim ki abi, Hacı Ethem Efendi'nin evi nere, benden dalga mı geçiyorsun dedi adam. Yok dedim. Aha gidin avlusuna ya dedi. Bir de baktım ki camdan gülüyor.
Allahu Ekber.
Kavuştu. Yedi yıl araba buldum bulmadım gittim. Araba buldum bulamadım. Ankara'dan bulduysam Kırıkkale'den bu yana bulamadım. Neler Yılmaz. Efendim. Tarlada titriyordum ağlayarak efendim, efendim geciktim diye titriyordum. Bir de baktım ki camı açmış bakıyor bana.
Allahu Ekber.
Ankara'dan camı açmış perde. Şöyle dönüverdi dedi. A ben ağlarken gülüyor güldü bana.
Onlar azı çok eder, çok var eder, semavatten yer alır, onlar alır. Kendin almadığına tutuşmaz, tutmaz, o, o kal, kalmaz, baki kalmaz. Efendim Allah'la beraber ne makam verdiyse o bu silinmez, kal o kalır. <clears throat> Ondan sonra da neler neler neler. Ben gözüm bak, bakıyormuş gencim. Tarikata girdim ya, gözüm bakıyormuş, zinaya bakıyormuş. Beni diyorlar, senin gözün zinaya bakıyor diye.
Allahu Ekber.
Bir yıl bir yıl doğdu, biri bir yıl doğdu, bir yılda bir yıl, üçü de diyorlar. Sanki diyor. Ne yapayım ya Rabbi, bunlardan bir yere kaçsam kaçamam dedim. Aa, ne yapayım, gözümü bari çıkar, çıkartayım dedim. Oturuyordum, gözüme parmaklarımı kaktım. Çıkmadı, buradan perdeden çıkmadı gözüm. Bir de bir kapı açıldı. Üçü de geldiler. Ne yapıyorsun dediler bana. E biliyor musunuz ya dedim. Her gün diyorsunuz. Ne yapıyorsun? Gözümü çıkartacağım dedim. Çıkartma dediler. Ya ne yapayım dedim. Ağlıyor. Gecenin birinde dediler. on ikiye altı dakika geçesi Cenab-ı Hak nida eder kullarını uyandırmaya dediler. O zaman, o zaman gecenin birinde, şeyin birinde, o zaman sen teveccüh kılarsan devam et sen diye. İyi öyleyse dedim, iyi. Kılarım dedim, kandırayım bunları dedim. Bir gün kıldım, iki gün kıldım, üçüncüye gelince yukarıdan bir şey ne olduğunu orayı diyemeyeceğim. Cayıradan yandım.
Allahu Ekber.
Of çiz. Başladım galiba. Daha ondan beri, daha ondan yetmiş yıldır teveccüh.